Hatice'm, benim güzel kardeşim. Şükürler olsun sağ salim döndün.
Hünkârım.
Buradayım. Buradayım, yanındayım kardeşim. Söyle, nasıl oldu bu? Kim yaptı bunu sana?
Nerede? O yılan.
Kim? Söyle kim?
Hürrem. Nerede?
Ne demek bu Hatice? Hürrem'le ne alakası var bunun?
Bana bu zulmü reva gören o çünkü.
Hayır. Validem böyle bir şey asla yapmaz.
Sultanım, Düzgün Ağa ile konuştum az evvel. Hatice Sultan'ı gölge misali saraya kadar takip etmiş. Vallahi.
Hatice bir şey fark etmemiş değil mi?
Hayır sultanım, hayır. Gece boyu ormanda yürümüş. Düzgün Ağa başına gelebilecek her türlü melanete karşı korumuş Hatice Sultan'ı.
Ağla. Bunu Düzgün Ağa'ya ver.
Sultanım, Hatice Sultan şimdi her şeyi anlatıyordur hünkârımıza.
Sümbül Ağa sen dediğimi yap.
Ne emredersin sultan?
Sen ne dediğinin farkında mısın Hatice? Hürrem benim 5 evladımın anası.
Hünkârım. Allah şahidim olsun. Ben doğruyu söylüyorum.
Görüştük. Sonra altın yolda karşılaştık onunla. Delirmiş gibiydi. Hakaret etti bana. Üzerime saldırdı. Vurdu bana. Defalarca vurdu. Kendimden geçmişim. Uyandığımda bir ormanda buldum kendimi. Öldü sanıp atmışlar belli. Şükürler olsun buraya kadar gelebildim.
Senin cariyen yok muydu yanında? Hatice'nin cariyesi nerede? Elbet şahit olmuştur her şeye.
Hünkârım ortalıkta yok. Kayıp.
Öldürmüşlerdir kesin.
Hatice, bunlar ağır ithamlar. Emin misin Hürrem'in yaptığını?
Bana saldırdı diyorum size. Gözümün içine baka baka vurdu bana. Halimi görmüyor musunuz? Öldürecekti beni.
Hünkârım. Hünkârım. Sakın inanmayın. Validem öyle bir şey yapmadı. Hepsi iftira. Hünkârım.
Bırak beni. O yılanı kendi ellerimle öldüreceğim.
Tamam sultan.
Hatice, dinlenmen lazım.
Halime bak. Nasıl sakin olayım?
Allah kahretsin onu. Elleri kırılır inşallah.
Daha beteri olacak Gülfem. Hürrem kendi ölüm fermanını yazdı. Kim olursa olsun. Bir hanedan mensubuna değil böyle eziyet etmek, tokat atsa bile idam edilir.
Kim verecek o idam emrini? Hünkârımız mı?
Bu kez vaziyet başka Hatice. Zira hanedan kanı dökeni Sultan Süleyman bile bağışlayamaz.
Öyle de sultanım. Benim anlayamadığım Hürrem Sultan gibi akıllı biri nasıl bu hatayı yaptı?
Onu ben de anlamadım. Bu büyü meselesi yüzünden delirdi herhalde.
Affınıza sığınırım sultanım. Öldürüp denize dağıtabilirdi. Neden sağ bıraktı?
Kimden yanasın sen? Ha? Ne bu sorgu sual?
Arkasında başka oyunlar olabilir sultanım. Bir an kendini kaybetti diyelim. O yüzden yaptı. Ya sonra? Sizi ormana bıraktılar. Bir şekilde döneceğiniz belli.
Öldü sanıp atmış olamazlar mı?
Hatice'm, olup biten her şeyi anlattın değil mi? Eksik ya da yanlış söylediğim bir şey yok.
Niye? İnanmıyor musunuz bana yoksa?
İnanıyoruz.
Hürrem.
Süleyman, Hatice Sultanımız nasıl? Kendine geldi mi? Neredeymiş?
Biri onu öldüresiye dövmüş. Biri benim kardeşime hakaret edip dövmüş, ardından da ormana atılmasını emretmiş.
Kim cüret eder buna?
Bunun cezasının ne olduğunu gayet iyi biliyorsun değil mi?
Evet. Her kim yaptıysa derhal idam edilmeli.
Sen Hürrem. Söylediğine göre bunu yapan senmişsin.
Süleyman sakın bana inandığını söyleme. Hayır Süleyman. Bu ihtimal nasıl aklından geçer? Daha dün beni öldürmeye çalışan birinin laflarına nasıl itibar edersin? Bu yüzden onu Manisa'ya göndermedin mi?
Hatice'min hali perişan. Birinin ona zulmettiği aşikar.
Süleyman sen de biliyorsun ki ben günlerdir hastayım. Daha dün taşlıkta düşüp bayıldım. Değil birini dövmek, şuradan şuraya yürüyecek mecalim yok. Belki bana kızacaksın ama tüm bunları kendisi hazırlamış bile olabilir.
Ne demek bu?
Sultanımız akıl sıhhatini iyice yitirdi. Malum, merhum İbrahim Paşa'nın ölümünü kabullenemedi. Hala beni mesul tutuyor.
Süleyman, benim canımın sultanı. Bana inandığın ve güvendiğin için nasıl mesudum bilemezsin.
Hatice'min hali hal değil. Şahuban onu iyileştirmek için elinden geleni yapacak. Lakin inşallah muvaffak olur.
Amin. Ben de çok istiyorum iyileşmesini zira onun bu hali herkesi çok üzüyor. Bilhassa seni.
Hatice'm nefret ediyor benden. Öfkeyle bakıyor bana. Hınçla, düşman gibi.
Süleyman o senin kardeşin, senden asla nefret etmez. Sana düşman olmaz. Zaman neleri silip unutturmadı. O da bir gün, bir gün her şeyi unutacaktır.
Ya ben Hürrem? Ben nasıl unutacağım? Hürrem?
Süleyman!
İyi misin?
Bir kabus Süleyman. Bir kabus.